Herhalde tavuğun en lezzetli halini yapacağız. Bir bütün tavukla işe başlıyoruz. Tavuk hemen tencereye. Bir çay kaşığı tuz. Hatta iki çay kaşığı olsun. Tarifin sonunda müthiş bir film paylaşacağım. Mutlaka izleyin. Kaçırmayın. Biraz karabiber. Şöyle yedi sekiz tane, belki dokuz on tane. Ufak bir soğan. Soğanı gelişi güzel ikiye böl. Hemen içine. Tavuğu geçecek kadar üstüne su. Mutlaka üstünü geçecek kadar. Kapağını kapat ve bu hemen haşlamaya. Hep beraber bir kontrol edelim. Bakın çatal veyahut da maşa tamamen rahatlıkla girdiğini görüyorum ve piştiğini anlıyorum. Haşlanmış, o yüzden dikkatli bir şekilde mutlaka suyunu süzerek kullanacağız. Fazlasını tavuk suyu yapacağız. Hemen bir cam kavanozları alıyorum. Artık bunu tavuk suyu olarak dolabın alt tarafında dört beş gün gönül rahatlığıyla tutabiliriz. Buzlukta ise tabii buzluğa girecek kaplarla cam patlar. altı ay boyunca istediğiniz zaman çıkartıp kullanabilirsiniz. Hatta buzluklara, o buzluklar var ya buz yaptığınız, onlara koyup parça parça doğal tavuk bulyon yapabilirsiniz. Bunlar hemen dolaba. Tabii soğuduktan sonra. Tabii ki soğuduktan sonra bunlar hemen dolaba, dolabın alt bölümünde dört beş gün, buzlukta altı ay rahatlıkla saklayabilirsiniz. Yarısının etini didikleyeceğim. Hemen bakın. Derisini kullanmıyorum. iki kişilik, üç kişilik yaptığım için sadece yarısını didikleyeceğim. Buradaki püf noktası tel tel olması. Çerkes tavuğu yapıyoruz ama Eskişehir usulü. Kesinlikle kemiğini kullanmıyorum. Butunu da her tarafını kullanırsanız çok daha lezzetli olur. Benim en çok sevdiğim yeri kalça tarafı. Kalçasını da ilave ediyorum. Şu da göz hakkı, açın ağzınızı. Kalçayı hiçbir zaman için kaçırmayacaksın. Kalçayı yıkadın mı affetme. Atın ağzınıza. Tavuğun en lezzetli yeri. Şu kemiklerdeki etleri muhakkak ayıklayın. Kemiğe en yakın yerler en lezzetli yerlerdir. Diğer yarısını daha sonra kullanacağız. Daha sonra derken yani başka bir tarifte veyahut da yiyeceğiz. Ve böyle tiftik tiftik olmasına dikkat ediyorum. Lezzet ufak detaylarda saklı ve bu hemen köşede sırasını beklesin. Hemen bir mutfak robotu. dört dilim bayat ekmek içi. Eğer bayat ekmeğiniz yoksa ekmekleri kızartabilirsiniz. Sadece içini kullanıyoruz.
Köşelerini kullanmayın. Köşelerini kullanmayın. Sadece içini kullanın ki sert tarafı kalmasın. Küçük küçük parçalar. Bayat ekmeğiniz yoksa ekmeği kızartın. Evet, dört dilim bayat ekmek içi. Şunlar da dışarıdaki kuşların kısmeti. Bir bardak. Bir bardak ceviz içi. Bu tarifin olmazsa olmazı cevizdir. Ceviz olmazsa bu tarifi yapmıyorsunuz. Hatta biraz daha atıyorum ama bir bardak yeterli. Toplam iki dakika. Görüyor musunuz? Böyle ip ince olması lazım. İp ince. Hazırladığımız tavuk suyu. Tavuk suyundan şöyle bakın bir, iki, üç, dört, beş yemek kaşığı. Daha sonra beş yemek kaşığının yeterli olmadığını görüyorum. Bir beş yemek kaşığı daha atıyorum. Şöyle bir çay kaşığı kırmızı toz biber ve bir çay kaşığı karabiber ve bir, bir buçuk çay kaşığı tuz. İsteyen eliyle, isteyen kaşıkla. Buradaki önemli nokta cevizini kusması lazım. Yani cevizinin çıkması lazım. Cevizin yağının. Böyle bakın köşelere bastırarak yoğuruyorum. Görüyor musunuz? Cevizin yağını çıkartıyorum. Lezzet ufak detaylarda saklı. İsteyen bunu eliyle de yapabilir. Aynen şöyle ya da bir tülbente koyabilirsiniz. Şu şekil bakın görüyor musunuz? Yağ çıkıyor. Aynen şu şekil. Yine elimi sürdüm yani siz iyice anlayın diye. Normalde kaşıkla yaparım ama, ama herkes yapabilsin. Bakın böyle bulamaç haline, hamur haline geldi değil mi? Görüyor musunuz? Bu bulamaç haline geldi. Böyle katı bir bulamaç oldu. Şimdi bunu hemen ölçü olarak bir çay bardağı, yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı süt ve yine aynı çay bardağıyla ilk önce yavaş yavaş şöyle yarım bir çay bardağı tavuk suyu. Burada krema bir yapısında bir karışım elde etmeliyiz. Bir bakalım. Diyelim ki fazla kaçırdınız. O zaman kuru ekmek içi yine ilave edebilirsiniz. Bakın tam böyle krema şeklinde. Hemen bir kap ve hazırladığımız tavukları tamamen eşit olarak her yere yayıyoruz. Bakın eşit. Bakın gözümden kaçan büyük parçalar olmuş. Bunların tiftik tiftik olması benim için gerçekten çok önemli. Anlayan birisi çıkarsa gerçekten bunun tiftik tiftik olması gerektiğini size söyler. İyice yayıyorsunuz. Ay. Yaptığımız krema şeklindeki sos.
Birebir çerkes tavuğu yapıyoruz. Birkaç yapılma şekli var. Başka şekilde yaptığımız da var kanalda. Bekliyoruz. Bir on dakika yavaş yavaş delikler açılmasını bekliyoruz. Delikler açıldı. Diyelim ki sizinki açılmadı. Hemen kaşığın arka tarafıyla şöyle delikler açabilirsiniz. Ama normalde açılmıştı bendeki. Orijinalinde ceviz yağı dökülür ama ceviz yağı tabii ki kimse bulamayacağı için şu anda burada zeytinyağı döküyoruz. Zeytinyağı. İsteğe göre pul biber şekil olsun diye size kalmış. Başka da hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Nasıl gözüküyor? Birebir orijinal çerkes tavuğu. Bu lezzetli. Seven çok sever. Ama kanalda bir tane daha var. Hemen şuraya bırakıyorum. O herkese hitap eder. Bu Eskişehir usulü. Hemen şu tav- tabağımızı yapalım. Yani bir mezeciyseniz, meze dükkanı falan varsa birebir tarif bu. Ama diyorsanız ki ben satayım, herkes arka arkaya alsın. Değişik tarifler de var. Kanalda da var ayrıca. Zeytinyağı. Çok hafif pul biber. Ve işte bu. Şunun bir tadına bakalım isterseniz. Ne dersiniz? Evet. Şunun bir tadına bakalım artık. Şunun bir tadına bakalım. Annem burada. Bir dakika. Geçerken tavuklu bir şey.
Hmm, ceviz. Çok güzel olmuş ya. Çerkes tavuğu.
Evet.
Hmm, güzel güzel, eline sağlık. Ben kötü olduğumu söylerim. Bak hiç kusura bakma.
Ama normalde Çerkes tavuğunda orj- yani orijinalde herkesin bildiğinde ne eksik?
Biraz sarımsak koysan iyiydi buna.
İşte bunda yok ama Eskişehir usulü ya bu.
Kendin bilirsin.
Kanalda daha yaptığımızda vardı. Nasıl buldun?
Güzel güzel, çok güzel olmuş.
Tuzumuzu biliyorsunuz annem kötüyse kötü der ama bugün sanki biraz kıyak yapmış gibi geldi bana.
Hmm, hepsi güzel.
Bir dur bir de ben bakayım tadına, anlayalım. Açın ağzınızı, her zaman gibi ilk lokma size ait. Harbi çok iyi. Harbi çok iyi. Hemen şuraya bir film bırakıyorum. Bayramınızın güzel geçmesi için seyrederken beni anmayı sakın unutmayın. Müthiş bir film. Ölüm Emri. Nick başarılı, iyi bir iş adamı fakat yaşadığı vahşice bir olay, çocuğunun gözlerinde öldürülmesi tamamen hayatını değiştiriyor. Ama daha da ilginci karşı taraf daha da dişli çıkıyor. Mutlaka seyredin. Müthiş bir film. Müthiş bir film. Ölüm Emri. İzleyip izleyip hala abone olmayan vicdansızlar. Siz unuttum zannetmeyin. İzleyip izleyip abone olmuyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz. Hepimize eline sağlık. Tekrardan herkese selamlar.